Bismillah ve kâle rabbukum ud'uni estecib lekum. Muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Rabbiniz dedi ki bana dua edin, ben de duanıza icabet edeyim. Ud'uni estecib lekum. Dua edin, hemen sizin duanıza icabet ederim. İnnellezîne yestekbirûne an ibadeti seyedhulûne cehenneme dâhirin. Ama dua etmekten, bakın dikkat buyurun muhterem kardeşlerim. Yani bu ayetten şunu anlıyoruz. Dua eşittir ibadet. Cenab-ı Hak bana dua edin, duaya icabet ederim dedikten sonra innellezine yestekbirûne an ibadeti, bana ibadet etmekte kibirlenenler var ya, onlar Allah korusun cehenneme gidecekler. Yani demek ki dua ibadettir. Ve dua etmemek, ibadet etmemek kibirli olmaktır buyuruyor Cenab-ı Hak. Öyleyse kul haddini bilecek, Rabbini bilecek, devamlı Cenab-ı Hakk'a muhtaç olduğunu bilecek ve Allah'tan isteyecek muhterem kardeşlerim. Yani dua ile insanların en güçlüsü sensin muhterem kardeşlerim. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Ed-dua'u silahul mümin. Dua müminin silahıdır. Allah'a teslim ol. Allah seni hiç kimseye teslim etmez muhterem kardeşlerim. Bakınız mesele bu. Allah'a kayıtsız şartsız teslim olanı Allah hiç kimseye teslim etmez. Onun için de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve onun şahsında bize hitaben şöyle buyuruyor Cenab-ı Hak. Bismillah ve izâ se'eleke ibadi anni fe inni qaribun. Ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, kullarım sana beni soracaklar. Onlara de ki fe inni qaribun. Ben onlara çok yakınım muhterem kardeşlerim. Burada müfessirlerimiz diyor ki birçok ayette Cenab-ı Hak kul diye başlıyor ama burada başlamıyor. Yani aradan Allah Resulü'nün bile çıkmasını tamamen direkt Allah'tan isteyeceğiz onun için. Fe inni qaribun, ben çok yakınım. Ucibu davetet da'i izâ da'ani. Bana her dua edenin duasına icabet ederim. Fel yestecibu li. Öyleyse bana icabet etsinler, benden istesinler. Vel yu'minu bi, bana iman etsinler. Benden başkasına değil. Leallehum yerşudun. İşte o zaman doğru yolu bulurlar, irşad olurlar. Yani demek ki dua mürşittir muhterem kardeşlerim. Mürşidimiz yani Cenab-ı Hakk'a el açmak, öyle değil mi? Dua etmek, ondan istemek. Leyse beynel abdi ve beyne rabbihi vasitan.
Allah ile kul arasında vasıta olmaz muhterem kardeşlerim. El istiharetu beyneke ve beynallah mübaşereten. Onun için alimlerimiz der ki istihare var ya biz, yani istişare yaptıktan sonra ne yaparız? İstihare. Ne demek? Allah'ım ben elimden geleni yaptım, artık bana kolaylık ver, doğru yolu göster. İşte bu ancak kul ile Allah arasında olur. Başkasını katmayın diyor dinimiz muhterem kardeşlerim. Çünkü Allah işitir. Ve huves-semi'ul alim. La tahfa aleyhi hafiye. Hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Ücibu daveted da. Her şeye de hemen icabet ederim. Yeter ki dua edin. O zaman geriye ne kalıyor muhterem kardeşlerim? Dua etmesini bilmek. Halik-i Zülcelal vel Kemal'dan istemesini bilmek kalıyor. Niye? Çünkü Allah Celle Celaluhu ilmi mutlak, hükmü mutlak, icabeti mutlak, kudreti mutlak, iradesi mutlak. Ne demek yani? Bir şey yapmak istediği zaman mutlak güç kuvvet sahibidir. Hiç kimseye sormaz, danışmaz. Kapısında veziri yok, hem ahaddir, naziri yok, muini destigiri yok, ganiyyol, müstean Allah. Allah'ın kapısında danışmanı yok ki birileri bir şey istediği zaman hele bakalım şu kulum bir şey istedi, danışmanlarım hazineye bakın var mı diye sorar mı? Yok. İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle lehu kun feyekûn. Ancak Allahu Teala bir şey istediği zaman ol der ve olur muhterem kardeşlerim. Kefa bike kuvveten en tedurallah. Senin gücün kuvvetin Allah'a dua etmendir. Allah'a dua etmen sana güç ve kuvvet olarak yeter. Allah'a elini açıp da ondan istemen. Ya in eradte en tekune akven nas fetevekkel alallah. Onun için alimlerimiz buyuruyor ki insanların en güçlüsü olmak istiyor musun? Evet. Öyleyse Allah'a tevekkül et. Allah'tan iste. La kuvvete illa billah. Bütün güç ve kuvvet Allah'ındır. Zengin olmak istiyorsan bil ki mülk Allah'ın, ondan iste. Kerim olmak istiyorsan bil ki ekram, kerim olan Allah'tır, ondan iste. Ama duanın da şartları var muhterem kardeşlerim. Dua eden bir mümin şunu bilecek. Nerede olursan ol, Allah'ın seni işittiğini bilmelisin. فَاَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللّٰهِ. Neredeyseniz Allah oradadır Celle Celaluhu. Nereye dönseniz. İki, senin duanı kabule kadir olduğunu da bilmelisin. Allah'ın senin duanı kabul etmesine hiçbir engel olmadığını da bilmelisin.
Üç, sen Allah'ı sevdiğin müddetçe Allah'ın da seni sevdiğini, sen onu terk etsen de onun seni asla terk etmeyeceğini bilmelisin. Allah hiçbir kulunu asla terk etmez. Ve der ki bana döner dönmez beni bulursun ey kulum der. Muhterem kardeşlerim. Emmen yucibul muttarra izâ da'ah. Onun için Cenab-ı Hak zorda kaldığınızda hemen Allah'ım dediğiniz zaman sizin yardımınıza kim koşar benden başka diyor. Muhterem kardeşlerim, bir de Allah'a yalvardıkça, ondan istedikçe onun katında değerinin arttığını bilmelisin. Allah'tan isteyeceksin, Allah katında değerin artacak. Ne buyuruyor Cenab-ı Hak? Bismillah. Kul ma ya'ba'u bikum rabbi levla duaukum. Ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, kullarıma söyle, ellerini açıp benden istemedikçe, esbaba tevessül edip, çalışıp ondan sonra da bana, bana tevekkül edip benden istemedikçe onların benim katımda hiçbir değeri olmaz. Demek ki kulun Allah katında değeri duasıdır. Değerin duandır muhterem kardeşlerim. Ed-dua'u muhhul ibade. Dua ibadetin iliğidir, özüdür. Onun için Rabbimize alçak gönüllülükle ve yüreğimizden ta derinliklerinden gelerek dua edeceğiz. İçin için dua edeceğiz muhterem kardeşlerim. Allah zalimin haddi aşanın duasını da kabul etmez. Bunu da dua ederken bilmelisin. Ud'u rabbekum tadarruan ve hufyeten. Allahu Teala'ya böyle içten tam bir tazarru içerisinde ve bir muhtaç olduğunuzu ve onun kapısından başka kapı olmadığını bilerek ve içten böyle kalpten dua edin diyor Cenab-ı Hak. İnnehu la yuhibbul mu'tedin. O haddi aşanı sevmez. Bağırarak, çağırarak dans eder gibi zikirler oluyor, dualar oluyor. Bunlar haddi aşmaktır muhterem kardeşlerim. İslam'da ibadetin ve zikrin, duanın bir ölçüsü vardır. Ölçüsü Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'dır. O nasıl dua etmişse biz de öyle dua edeceğiz. Dua ümit ve haşyet içerisinde, umut ve korku içerisinde olmalı muhterem kardeşlerim. Ayrıca Allah iyilik yapanların duasını kabul ederim buyuruyor Cenab-ı Hak. Kibirlenenin, zulmedenin duasını kabul etmem ama iyilik yapanın duasını kabul ederim. Bismillah ve la tufsidu fil ardı ba'da islahiha. Yeryüzünde fesat çıkarmayınız. Ve du'uhu havfen ve tama'a.
Ondan sonra da Allahu Teala'ya ümit ederek ve ondan korkarak isteyin. Allahu Teala dua edin. İnne rahmetallahi karibun minel muhsinin. Bilin ki Allah'ın rahmeti iyilik yapanlara çok yakındır. Muhterem kardeşlerim, duanın şartlarını anlattık ama alimlerimiz diyor ki iki kişi var ki onların duası şartsız kabul edilir. Onlarla Allah arasında perde kalkar. Bir, mazlumun duası. İki, muttarrın duası diyorlar. Ne demek yani? Darda kalmış insan elini açtığı zaman onun duasını ve zulme uğramış insanın duasını kabul eder. Muhterem kardeşlerim, Allah zalimin, azgının duasını kabul etmez, mazlumun duasını kabul eder. Bakınız alimlerimiz diyor ki el muttar, zorda kalmış insan, yestecibullahu lehu, Allahu Teala muhakkak onun duasını kabul eder. Velem lem yekun ehlen, velev ki ehil olmasa bile kabul eder. İlla bi rahmetihi, Allah rahmetinden dolayı. Demek ki zorda kalanın duasını Allah muhakkak kabul eder. O neyden dolayı? Rahmetinden dolayı. Bir de el mazlum yestecibullahu lehu, Allah mazlumun da duasını kabul eder. La bi ehliyetihi diyor alimlerimiz. Aslında o duaya hak ettiğinden dolayı değil, velakin bi adlihi, Allahu Teala'nın adaletinden dolayı. Adaleti şaşmaz. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyurur muhterem kardeşlerim, İttaku davetel mazlum. Aman ha ey ümmetim, mazlumun duasından sakının. Çünkü ve inkâne kafiren, mazlum kafir bile olsa onun duasından sakının. Çünkü fe innehu leyse duneha hicabun. Onunla, mazlumla Allah arasında perde yoktur. Muhterem kardeşlerim, öyle diyor ya şairlerimiz, zalimlere dedirir bir gün Hazreti Mevla, tallahi lekad asarakallahu aleyna. Bir dairede devretmez çemberi devran, elbet olur ev yıkanın hanesi viran. Zulm ile abad olanın akıbeti berbat olur. Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Demek ki zulmetmeyeceğiz. Ondan sonra bütün dualarımızda, bütün her şeyimizle kalbimizle Allah'a yöneceğiz ve her türlü kapı açılacak inşallah. Duamız kuvvetimizdir, duamız imanımızdır, gücümüzdür. Cenab-ı Hak devamlı kendisine yönelen, sadece Allah'tan isteyenlerden, duası kabul olunanlardan eylesin. Hepinize selam ve saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.